Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe ve Fransa'da Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu sigorta. Fransa'ya geldiniz, nasıl sigorta başvurusu yapıyorsunuz, nasıl sağlık kartını alıyorsunuz? Carte vitale deniyor burada. Bütün doktorlara gittiğinizde ya da eczanelere gittiğinizde o carte vitale'i gösteriyorsunuz ve e, sigortadan, indirimden faydalanıyorsunuz. E, Bugün bu başvuru prosedürünü anlatacağım. Ee, öncelikle O F I görüşmesine gittiğinizde ya da benim daha önceki videolarda size anlattığım şekliyle ameli nokta f r diye bir site var bu sağlık işleri için. E, o Ameli üzerinden hesap açarak bu başvuruyu yapabiliriz diye düşünmüştüm. Zaten Ameli'den yapılacak diye de açıklandığı için. Fakat sizin bir sosyal e, güvenlik numaranız olmadan oraya üye olup hesap açmanız mümkün değil. E, biz çok denedik. İşte ben zaten öyle bir numaram yok da işte Etienne'in numarasıyla belki e, yapabiliyoruzdur. Evli olanlar, burada sigortası olanların numarasını kullanıp bu hesabı açabiliyordur diye Ameli üzerinden denedik denedik, o bir sonuç alamadık. Sonra araştırdık, bulduk ki bir tane form var. Şimdi size onu söyleyeceğim. Serva No on beş yedi yüz altmış üç yıldız sıfır iki adlı form. Zaten açıklamaları bırakacağım. Burada ekranda da göreceksiniz. O formu indiriyorsunuz. Bu formla başvuru yapılıyor. Online bir başvuru yapmıyorsunuz. Bu böyle iki sayfalık bir form. Şöyle. Birinci sayfasında kişisel bilgiler var. Onları dolduracaksınız. İkinci sayfasında ise gerekli dokümanlar var. Sizin durumunuza uyan dokümanlar. Burada işte diyor ki eğer Fransa'da bir sağlık e, hizmetinden faydalanacaksanız ya burada çalışıyor olmanız lazım ya da çalışmıyorsanız da burada e, düzenli, stabil, e, sürekli bir yaşantınız olması lazım diye bir açıklama var. Sonra işte e, adınız, soyadınız, sosyal e, güvenlik numaranız falan varsa diyor. Zaten öyle bir şey yok. Boş bırakıyorsunuz. Adresiniz, işte işiniz varsa yazıyorsunuz. Yoksa işim yok diye işaretliyorsunuz. E, Fransa'ya varış tarihiniz, imza, e, nerede, nerede imzalandı ve tarih. Bunlar basit şeyler. İlk sayfa böyle bitiyor. Sonra ikinci sayfa. E, burada şöyle kameraya göstereyim. Böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi madde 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 şeyler var. Bunlardan ilki sizin için geçerli değil. Avrupa Birliği'nden gelen ülkelerden için bir kimlik isteniyor. Onu geçelim. İkincisi, eğer Avrupa Birliği dışından bir yerden geliyorsanız ne koyabilirsiniz? Burada oturumunuzu kanıtlayan şey. Ee, uzun süreli vizeniz, onun fotokopisi ya da işte carte séjour oturum kartınız varsa e, geldiniz diyelim ki bir sene kaldınız ama bu başvuru yapmadınız. Daha sonra vizenizi uzattığınızda oturum kartı, kartı aldınız ve o zaman sağlık başvurusu yapacaksanız falan bunu koyabilirsiniz. Neyse, burada yasal olarak e, oturumu size sağlayan belge neyse o. Vize fotokopisi. Ben vizemi koydum. E, oraya bir de işte E, pasaportunuzun fotokopisini de ekliyorsunuz. Sonra aşağıda da diyor ki sosyal güvenlik numarasını almak için e, yabancı bir ülkede doğduysanız acte de naissance, yani e, doğum belgesi. İşte bu doğum belgesi önemli. Bunu konsolosluktan almanız lazım. Eğer Türkçe ise çevirisinin yapılması lazım ama konsolosluk zaten e, bunu çoklu dilde veriyor. Fransızcası da var orada. Çeviriye gerek yok. E, burada bir hataya düşüp E-Devlet'ten falan e, şey koymayın. Nüfus kaydı örneği. Ben koydum, anlatacağım onu sonra. E, işte burada anlattığı acte de naissance konsolosluktan alınmış resmi bir belge. Daha sonra aşağıda eğer bir işiniz varsa bu işle ilgili bir belge, kontrat e, olabilir, maaş bordronuz olabilir. Sonra bir aşağı indiğimizde eğer e, bir işiniz yoksa sans activité professionnelle diye bir madde var. Onun altında da şimdi çeşitli şeyler var. Bunlardan hangisi size uyuyorsa onu belgelerle ispatlamanız lazım. Mesela bana uyan ve e, çoğu kişiye de uyacak olan şey, bana gelen mesajlardan e, anladığım, gördüğüm kadarıyla e, Fransa'da yaşayan birinin e, ailesi olarak ona katılmak. Yani e, eşi olarak ona katıldığınızda siz bu kategoriye giriyorsunuz. Ve bu durumu e, ispatlayan belge nedir? Tabii ki livret de famille, evlilik cüzdanı Fransa'daki e, ve e, acte de mariage, o işte size verdikleri vize başvurusundan önce E, evlenme e, aile cüzdanıyla birlikte size verdikleri diğer bir belge vardı. Acte de mariage. Onu da koyuyorsunuz. Bu durumu ispatlıyor. Aşağıda da iki diye demiş ki eğer yukarıda maddelenen durumlardan birisi size uygun değilse en az üç ay Fransa'da ikametinizi ispatlayacak belgeler. Şimdi bana gelen sorular vardı. Hani evlenip Fransa'ya geldim, sağlık başvurusu yapacağım ama üç ay Fransa'da yaşamak gerekiyormuş. Ben geleli daha bir ay oldu. Bu başvuruyu yapabilir miyim falan diye. Ee, burada işte önemli olan o. Eğer burada yazan maddelerden birisi size uymuyorsa üç ay boyunca burada olmanız lazım. Aile birleşim vizesiyle buraya gelmek. Yani bu üç ay e, burada yaşamak zorunda değiliz. Evlenip Fransa'ya geldiyseniz geldiğiniz andan itibaren bu başvuruyu yapabilirsiniz. Dolayısıyla beklemenize gerek yok. Ee, en altta da demiş ki eğer şey çocuklarınız varsa minor, reşit olmayan, onlar için de bir form yazıyor. Zaten bunu indirdiğinizde göreceksiniz. Öyle çocuğu olanlar o formu da indirip gereklerini yerine getirecekler. Ee, ve de en altta bir I B A N istiyor sizden. Banka hesap numaranız. Bu kadar. Aslında çok fazla bir belge yok. Burada e, şu önemli, e, nüfus kayıt örneğini konsolosluktan alacaksınız ve konsolosluklar randevu usulü çalışıyor. Konsolosluktan aldığınız randevu belki birkaç hafta sonraya olacaktır. Bir an önce bu randevunuzu alıp diğerlerini de o şekilde e, hazır edebilirsiniz. Tabii ki yeni geldiyseniz, bir banka hesabınız yoksa hemen bir banka hesabı açtırmalısınız. Şimdi bu evrakların hepsini tamamlayıp E, sizin bölgenizdeki e, Assurance Maladie'ye gönderiyorsunuz. S P A M diye geçiyor kısaca. E, bu dediğim gibi e, internete girip posta kodunuzu yazıp sizin posta kodunuz hangi bölgeye aitse oranın adresine posta yoluyla gö- gönderiyorsunuz. Önemli olan şey bu e, postayı recommandé olarak yollayabilirsiniz. Yani recommandé olunca sizin postanız belli bir kuruma gidiyor, nereye yolluyorsanız ve daha sonra onlardan size bir kağıt geliyor, reçu diye, yani e, belgeniz alındı demek. Bunu yapmak önemli çünkü postanız bir yerlerde kaybolabilir. E, ya da suivi diye bir şey var. Suivi ile yolladığınızda, yani suivi takip demek. Postaneden size bir numara veriliyor. Siz o numarayla postanızı takip edebiliyorsunuz. E, recommandé olması daha da iyi. Alındığına dair size bir belge geliyor. İkinci önemli şey, mutlaka ve mutlaka bu belgelerinizi tamamlayıp bu başvuru yapın. Ben bunu yapmadım e, ve dolayısıyla bir sürü vakit kaybettim. O da nasıl oldu? E, bütün belgeleri hazırladım. Sonra bu işte acte de naissance bu şey gördüm. Dedim ki ya zaten pasaportum var. Zaten e, vize aşamasına kadar işte evlenme başvuruları yapılırken vesaire zaten e, bir sürü şey sunduk. Hani belli artık <laughs> benim doğduğum yer bilmem ne. Ben bunu E-Devlet'ten <laughs> E-Devlet'ten belgeyi koyarım. Tamam hani o kadar da sorun olmaz gibi düşündüm. Yani biraz onu orada salladık. Etienne'e de sordum. Yani dedi evet koy hani ne olacak falan. Ee, E-Devlet'ten nüfus kayıt örneği koydum. Yani ne alaka? E-Devlet Türkiye Cumhuriyeti için çalışan bir sistem. Zaten hani belge Türkçe falan acte de naissance alakası yok. Ve daha sonra e, tabii ki bu dosya bana geri döndü postayla birlikte. Ve deniyordu ki hani lütfen şu eksik belgenizi tamamlayın. E, ve bu postanın içinde bir sürü fotokopi de vardı. Benim onlara yolladığım evraklar. Bunu anlatıyorum. Başınıza böyle bir şey gelirse, bir şekilde sizden eksik bir şey istenirse size e, yolladığınız her şeyin fotokopisini yolluyorlar. Evinize geliyor bütün o kağıtlar. Eksik belgenizi tamamlayıp onları geri yollayacağınız zaman size gelen bu mektubu da koymanız lazım tekrar ve size gelen bu fotokopi dosyaları da koymanız lazım. Yani geldi diyelim ki size öyle bir şey, e, posta koyun onu bir kenara. Eksik evrağınızı da alıp onların içine koyun ve öyle yollayın. Sonra ben bunu tamamlayıp yolladım. Tamamlayıp yolladıktan yaklaşık üç hafta sonra cevap geldi. Birinci mektup. E, bu iş biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Böyle hemen sağlık kartınıza ulaşamıyorsunuz. Bu mektupta diyor ki e, sizi bilgilendirmek istedik ki e, dosyanız al, aldık dosyanızı, e, işleme koyduk. Önümüzdeki günlerde bu carte vitale için size yeniden bir mektup gelecek ve siz onayladıktan sonra kart işleminize başlanacak diye. Sonra böyle yakın işte önümüzdeki günlerde gelecek diye dedikleri için ben bekledim. <laughs> Birkaç güne gelir, bir haftaya falan gelir diye. Neyse. E, bu bunu aldıktan sonra bir şey yapmıyorsunuz zaten, sadece bekliyorsunuz. Ondan da yaklaşık bir ay sonra bana ikinci mektup geldi.
O da şöyle, işte bir zarfla geliyor e, mektubunuz. O zarfın içinden iki kağıt çıkıyor. Bir tane de ekstra bir zarf çıkıyor. Şimdi onları anlatacağım. Bu artık son aşama. Bu gelen ikinci kağıtta diyor ki carte vitale e, başvurusu yapmak basit ve hızlıdır. Burada şimdi iki yol var nasıl başvuru yapacağınıza dair. Bir tanesi ameli nokta F R üzerinden online hesabınıza giderek bu başvuruyu yapmanız. Burada işte diyor ki bir tane fotoğraf koyacaksınız, bir tane işte şey koyacaksınız, e, kimlik e, ve bu başvuru yapacaksınız. Ya da diyor aşağıda posta yoluyla bu işi yapmak. Şimdi ben bu mektup geldiği için sandım ki online olarak hemen bunu yapabilirim. Fakat denedim. E, bu arada bu mektup size geldiğinde yukarıda bir yerde sosyal güvenlik numaranız yazıyor. Artık sosyal güvenlik numaranız var demektir. Kartın size gelmesi dahi e, o numaraya sahipsiniz ve bununla birlikte şey yapabilirsiniz. Doktora gittiniz diyelim, kartınız yok, gösteremediniz ama e, doktora ödediniz. O da size bir fiş yazıyor. O fişin üzerine bu sosyal güvenlik numaranızı yazarak daha sonra e, ödediğiniz şeyi geri alabiliyorsunuz. Bu arada sağlık sistemiyle ilgili de bir video yapıp bunları anlatacağım. Hani e, ne kadarı size geri ödeniyor, nasıl işliyor bu sistem vesaire. Bu video sadece bu başvuruya özel bir video. Ee, sonra heh, ikinci yolda diyor kuryeyle bunu yapmak. Ee, birinci online olarak bunu gerçekleştiremiyoruz. Ben işte girdim ve kendime bir hesap açmayı denedim Ameli üzerinden. Bu gelen sosyal güvenlik numaramla, adımla, soyadımla vesaire. E, ondan sonra şöyle bir uyarı geliyor. Durumunuz yüzünden işte şeyi tam hatırlamıyorum. E, bu şekilde ilerleyemezsiniz. Şu anda bu hesabı açamazsınız gibi bir şey. Dolayısıyla ilk defa bir sosyal güvenliğe sahip olacak insanlar, biz ilk defa bu carte vitale sahip olacak insanlar Ameli üzerinden bunu online yapamıyoruz. Kuryeyle yapılması gerekiyor. Burada zaten altta anlatıyor işte bu yukarıda online olan, aşağısında da kuryeyle yapılacak başvuru. Diyor ki e, pièce d'identité yani kimlik. Bunu diyor fotokopi çektiriniz. E, siz bunu pasaport olarak yapacaksınız. Bir tane e, fotoğrafı yapıştırınız diyor. Bu bize ikinci yollanan formda altta fotoğraf koyma yeri var. O kağıdı şimdi geçeceğiz. Daha sonra bu şeyi kimlik fotokopinizi yani pasaport fotokopinizi ve bu yollanan ekstra carte vitale kağıdını fotoğraf yapıştırdınız. Tekrar size yollanan bu zarfın içine koyup yolluyorsunuz. Zaten her şeyi hazırlayıp size yollamışlar. Bu zarfın üzerinde de bir uyarı var. Diyor ki yalnızca sizden istenen iki dokümanı koyun. Başka hiçbir şey yapmayın. Yollayacağınız adres de arkada yazıyor. İşte benimki bu, sizinki başka bir adresti. Aslında bu kadar. Şimdi burada ha burada işte şu şeyin Şuradaki şeyi kaldırıyorsunuz. Orası yapışkan. Oraya fotoğrafınızı yapıştırıyorsunuz. Başka hiçbir şey doldurmuyorsunuz. Şurada imza yeri var. <laughs> Yani bunu da belirtmişler. Siyah mürekkeple diye, yani siyah kalemle imzalayın. Şimdi arkada da fotoğraflara ve koyacağınız şeylere nasıl dikkat edeceğiniz yazıyor. Aslında her şey tek tek açıklanmış. Fotoğraf işte üç buçuğa dört buçuk santim olmalı. Ee, işte suratınızın göründüğü, gözlerinizin göründüğü falan filan detayına bakarsınız. Klasik şeyler. Ee, burada işte hangi kimliğin fotokopisini koymalıyım kısmında e, işte Fransızsanız Fransız kimliğiniz yeterlidir falan filan diye. E, pasaport var ya da işte e, titre de séjour ya da carte de séjour. Yani siz pasaportunuzun fotokopisini koyun. Bu yeterli olacaktır. E, ve de belki yanına vize fotokopisini de koymakta fayda var. Bilmiyorum. Neyse. E, bu kadar. Bu arada nasıl fotokopi çektireceğinizi de buraya gösteriyor. Gerçek boyutuyla A dördün üzerine olacak kimlik fotokopiniz. E, fotoğrafınızın boyu da bence önemli. Ben evde bir tane fotoğrafım vardı. Ölçtüm. Boyu büyük. E, bir daha bir şeylerin <laughs> geri dönmesini istemediğim için gideceğim. İstenilen boyutta fotoğraf çektireceğim. Bunun üstüne yapıştıracağım. E, kimlik fotokopimi de koyup bunu yollayacağım. Bir de not var bu kağıtlardan bir tanesinde. Diyor ki on beş gün içinde bunu yapın ve de eksik dosyalar olursa atılacaktır. Dolayısıyla gerçekten başvurularınızı eksiksiz yapmak, yavaş olsun geç olsun ama e, eksiksiz olsun. Çünkü dediğim gibi daha sonra daha çok vakit kaybedeceksiniz. Benim de başıma geldiği gibi. E, böyle bunu yolladıktan sonra e, şimdi ben yapmadığım için bilmiyorum ne kadar zamanda kart gelir. Ama artık bu son aşama, belki iki haftada, belki yine bir ay sonra kart gelecektir. E, ama zaten bu numaranızı aldıktan sonra dilediğiniz gibi e, doktor muayenesine gidebilirsiniz, ilaçlarınızı alabilirsiniz. Onlardan alacağınız faturaları bir kenarda biriktirebilirsiniz. E, geri ödeme alabilmek için onları yapabilirsiniz. Mesela benim dün diş hekiminde randevum vardı. Gittim çünkü daha önceden gelen mektupta biliyordum ki e, çok yakında bu bana gelecek. Dosyam işleme alındığı için artık bir sosyal güvenlik numaram var. Her ne kadar bana dönüş yapılmasa da, kartım olmasa da o tarihten sonraki gittiğim e, doktorlar sigorta tarafından karşılanacaktır. Dediğim gibi dün gittim diş hekimine e, ve bugün de e, mektubum geldi, postam geldi yani. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar e, sigorta başvurusu ile ilgili. Yani dediğim gibi çok bir evrak yok, çok karışık değil ama bilmeyince bazı şeyler karışık gelebiliyor. Mesela online gidip işlerinizi halletmeye çalışmanız, sonra işte hesap açamamanız vesaire, belki bu formu bulamayabilirsiniz. Ve dediğim gibi belki siz de ya şunu da eksik koyayım ya da işte banka hesabım yok hadi onu koymayayım diyebilirsiniz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Her şeyinizi hazırlayın. O şekilde başvuru yapın. Ee, yoksa ne olursa olsun eksik diye size geri dönecektir. Ee, bunlara dikkat ederek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz.
Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Ee, sizlerle yeni bir videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.